Evet sevgili takipçilerimiz, dün akşam Küçükçekmece Haber Ajansı olarak sosyal medya hesaplarımızda paylaşmıştık. Küçükçekmece İnönü Mahallesi Sosyal Sokak içerisinde bulunan bir dernek binasının kolonlarının tamamen patladığı ve demirlerinin gözüktüğüyle ilgili yayınlarımızı dün akşam gerçekleştirmiştik. Şu anda da o binanın içerisindeyiz. Kameraman arkadaşım Selamet'ten rica edeceğim. Kolonun içerisini size göstersin sevgili takipçilerimiz. Kolonun etrafı alçıpanla örtülmüş bir şekilde kapatılmış ama elimizle şu şekilde yaptığımız zaman alçıpanların hepsi dökülüyor. Şimdi kameraman arkadaşımdan bu şekilde rica edeceğim. Burayı da size gösterirse buradaki demirlerin tamamen çürüdüğü ve tamamen simsiyah durumda olduğunu size gösterebilirim. Şu şekilde deniz kumundan yapıldığı belli. Şöyle e, patlayan kolonun içerisine elimi sokabiliyorum. Demirler de şu anda görüyorsunuz bu şekilde çürümüş bir vaziyette. Siz de incelediniz. Ne diyorsunuz?
Yani tabii sizinle deprem bölgesinde de çok haberler yaptık. Burada bir teknik adam olarak bakarsak tabii bu, bu gördüğünüz kolon içinde deniz kabuklarıyla dolu. Yani her tarafta deniz kabukları var. Bu deniz kabuklarının olmasının nedeni bu denizden alınan kumun elenmeden, yıkanmadan kullanılması. Teknik olarak şeyi bu. E bunu bu- böyle kullanırsanız ne olur? İşte gördüğünüz gibi demirin bir bölümü burada kalır. Bunun nedeni ne? Tuzun çimentonun esasını bozması. Yani çimento tuzla bir araya girdiği zaman ne yazık ki bu duruma neden oluyor. Ve büyük gördüğünüz tüm demirleri mahvediyor ve parmağımızla, bakar mısınız? Parmağımızla bütün betonu yok edecek hale geliyoruz. Yani elle beton kırılır mı? Bakar mısınız? Deniz kabuklarından doluşan bir e, tehlike, error veriyor artık burası.
Peki hocam, sizin gözünüzde şu an bu binanın durumu nedir?
Bu binanın durumu bir an önce tahliye edilmesi lazım. Belediyenin gelip bu, bu binayı boşaltması lazım. Yani ayakta kalmaz ki. Şöyle bir şey var mı ya bunlar? Ya bu kadar gerçekten de yani bunu yapan e, ne yazık ki yapan kişinin hiç mi e, bunu görmedi? Yani bu kadar deniz kumuyla beraber karıştırıp e, gördüğüm en kötü bina, en kötü betondan bir tanesi ne yazık ki.
Peki, peki teşekkür ediyoruz hocam, sağ olun.
Üzgünüm yani. Rica ederim.